Kıymetli Karamürselliler, sevgili dostlarım. Ben Berkan Çelik. 31 Mart'ta yapılacak olan belediye seçimlerinde hiçbir siyasi partiye üye olmaksızın bağımsız olarak Karamürsel Belediye Meclis Üyesi adayıyım. Güzide ilçemiz Karamürsel'imizin ve siz değerli halkımızın ihtiyaçlarını belediye başkanlık makamından neler beklediğini ve daha güzel, daha yaşanabilir bir Karamürsel için sorunların çözümü konusunda neler yapabileceğimi çok iyi biliyorum. Kıymetli dostlarım, şunu biliyoruz ki belediyecilik hizmetlerinde meclisin başarıya katkısı yapılacak olan çalışmalarda sadece el kaldırıp onaylamaktan çok etkin olarak var olması ve bu sorumlulukta siz kıymetli halkımızdan aldığı yetkiyi doğru olarak kullanmasıyla daha verimli olacaktır. Belediye başkanlık makamının girişimci ve kaliteli hizmet sunumu, meclis üyelerinin görüş ve düşüncelerinin etkin olarak paylaşımı ve ortak aklın hakim kılınmasıyla mümkündür. Bu seçimde hizmet yarışında bulunan bütün belediye başkan adaylarımıza ve meclis üyesi adaylarımıza başarılar diliyorum. Bağımsız belediye başkan adayımız Sayın Hasan Özbaş'ın projelerini ve kararlılığını son derece yerinde ve başarılı buluyorum. Barışçıl bir seçim atmosferi geçirerek sonuçların Karamürsel'imize hayırlı olmasını diliyorum. Hepinizi selam, sevgi ve muhabbetle kucaklıyorum.